Haddesena Yahya ibn Bukeyr yedi bin iki yüz altmış dokuz. Hani bu Yahya İbni Bukeyr daha önce ifade ettiğimiz gibi Yahya İbn Abdillah İbni Bükeyr dedesine nispet edilerek bu şekilde İmam Buhari genellikle bu şekilde naklediyor. Kâle haddesena Leysu an Ukaylin an İbni Şihabin Ahbarani Enes ibn Malik'in ennehu semi'a Umar'a el-gade hine bâya'al muslimûne Eba Bekir. Bu hadisi şerif Enes bin Malik gibi bir sahabinin yine Hazreti Ömer radıyallahu anh'dan rivayet ettiği bir hadisi şerif. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin vefatının ertesi günü Müslümanlar, sahabe-i kiram Hazreti Ebu Bekir'e beyat ettikleri gün وَاسْتَوَى عَلَى minberi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer radıyallahu anh bu beyatten önce Allah Resulü'nün minberine çıkmış. Teşehhede kable Ebi Bekir'in radıyallahu anh Hazreti Ebu Bekir'den önce kelime-i şehadet getirerek söze başlamıştı. Yani Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın halifeliği için beyat edilecek ama önce sözü Hazreti Ömer ele alıyor. Fekale şöyle konuştu. Yani Enes bin Malik Hazreti Ömer'in o gün yaptığı konuşmayı naklediyor. Emma ba'du. Emma ba'du söze başlarken, söze girerken, hamdele ve salveleden sonra. Emma ba'du ifadesi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Arap dilinde ilk defa kullandığı ifadeydi. Yani cahiliye döneminde emma ba'du yok. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz hamdele ve salveleden sonra emma ba'du sözlerime başlarken ifadesiyle söze başlıyor. Ve ondan sonra hutbelerde, vaazlarda, konuşmalarda bu sünnet-i seniyye bir e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tatbikatı olarak devam ediyor. فَاخْتَارَ اللّٰهُ لِرَسُولِهِ sallallahu aleyhi ve sellem اَلَّذ۪ي عِنْدَهُ عَلَى الَّذ۪ي عِنْدَكُمْ.
Allah Resulü için kendi nezdindeki makamları sizin yanınızda bulunmasına tercih etti. Yani Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizin aranızda davet ve tebliğe devam etmektense Allah kendi nezdindeki cennetteki makamlara Habibini layık gördü. Peygamber Efendimizin ahirete intikalini Cenab-ı Hak'la kavuşması, Cenab-ı Hakk'a nail olması, onun nimetlerine erişmesi manasında anlıyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Ve hâzel kitâb ellezî hedellâhu bihi rasûlekum. İşte şu kitap, Kur'an-ı Azimüşşan, Allah'ın Resulünüzü, peygamberinizi kendisiyle hidayete erdirdiği kitaptır. Fehuzû bihi tehtedû. Kur'an'ı alın, Kur'an'ı tutun, Kur'an'ın yolundan gidin ki hidayete eresiniz. Ve innemâ hedellâhu bihi rasûlehu. Allah Resulünü işte bu kitapla hidayete erdirmiştir. Yani Cenab-ı Hak Resulü için cenneti tercih etti. Resulullah Allah'a kavuştu ama onun bir emaneti var. Kitabullah. Kitabullah'a bağlı kalın, Kitabullah'a sarılın ki hidayetten, haktan ayrılmayasınız. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bu ifadesi burada böyle iki cümle, üç cümle olarak naklediliyor. Ee, Sahih-i Buhari'nin başka rivayetlerinde daha uzun bir şekilde konuştuğu rivayet ediliyor. Ve ardından Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ı methü sena ediyor. Peygamber Zişan Efendimizin yanındaki derecesine işaret ediyor ve Hazreti Ebu Bekir'e beyat etmelerini halktan, ashab-ı kiramdan talep ediyor. Bu ikinci beyat. İlk beyat Beni Sakife, Sakife oğulları gölgeliğinde yapılmıştı. Bu Peygamber Efendimizin vefatından, vefatının ertesi günü yapılan beyat, Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi birinin Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'i takdim etmesi, onun faziletinden, üstünlüklerinden bahsetmesi ve onun bu makama en layık kişi olduğunu ifade etmesi çok önemli.
Ebu Bekir radıyallahu anh Allah Resulü'nün sahabisi, en yakın arkadaşıdır. İki sevgili dostun ikincisidir. Thâniyethneyn, Kur'an ifadesiyle. Ve gerçekten o sizi yönetmeye en layık olandır. Kalkın beyat edin demiştir. Ve Hazreti Ömer'in bu tavsiyesine orada bulunanlar aynen uymuştur. Hazreti Enes bin Malik Hazretleri de bu ifadeyi naklediyor.